henüz on döktüm Dört döktük bir hayatım olamadı çok kan döktüm Ne bir dost sattım ne yoldan döndüm Beni buraya ya da çekil yoldan sürtük ya Beni göremiyorsun değil mi ya ya Sevemediği hiçbiri bizi dostum Bırakacağız sesimizi dünyaya Yakıyoruz gençliğimizi dostum Gece işlek caddelerde ter döktüm Sen bitinler bir bezde uçtun Bu mahalle bezde artık benden deste deste şikayet oluştu Bir de memur tehdit etti nereden çıktı 95 mesai var akşam 9'dan sabah 5'e ricacı olunur bir kardeşe Mermiyi sürüklettim ardeşe yara yedim o kep Bodrum'dan nereye baksan oradayız yan blok hep Çetenin başı benim emri veririm derim yok hep Vodafone yok Taktım attım mı like kalça büyükse bastım like'a Sürttük git gel salıncak oldu götürdüm onu parka Era yedi bir marka ondan takar pahalı bir çanta Çantanın içinde emanet ve de nakit yüktü miktarda yes! Gazi Osman Paşa Mahallede minim sigarayı koydum taşa Ke ke keyif yerinde paşa ordum, bol skor bordum Hem hem mekanda asılı yüksek kaşeli bir bordum Era yediyle grafel nadal piyasa tenis korktum Asosyal değil illegal ondan henüz yok bir discordum Bu Vodafone yok Taktım attımı like'a kalça büyükse bastım like'a Sıkkı kitken salıncak oldu götürdüm onu parka Era yediye bir marka ondan takar pahalı bir çanta Çantanın içinde emanet ve de nakit yüklü miktarda